Arkadaşlar merhaba. Kanalımıza hoş geldiniz. Daha önce bizi takip edenler bilir. İki tane yaka kolye uygulaması yapmıştık. Birincisi şu görmüş olduğunuz gelincik modeli. İki video ile anlatımını yapmıştım. Bir de leopar desenli kolyenin detaylarını göstermiştim. Bugün ise yeni bir yaka kolye uygulaması yapacağız. Bu da sanırım bir etamin işlemesi üzerinden çıkarmış olduğum bir yaka kolye uygulaması olacak. Bunun şuradaki çiçeğini, şu çiçeğini ve şunu kaldırdım. Yerine bir gonca, burayı da bir yaprakla, buraya da bir goncayla değiştirdim. Ve şuradan eklemeler yaparak bir kolye çıkardım. Bunun şemasını sizinle video içinde paylaşacağım. Ama asıl daha önce yapmış olduğumuz yaka kolyede bir arkadaşımızın bize sorduğu soruyu cevaplandırmak için bunu yayınlıyorum. Soru şu: İp bitti ve nasıl ekleyeceğimi bilemiyorum. Şimdi tezgahımızı önümüze alacağız. Desenimin 65. sırasındayım arkadaşlar. Burada ipim azaldı. 65. sırayı yerine alıyorum. Boncukların içinden geri dönerek işlemimi yapıyorum.
Bu sırayı da tamamlayıp şimdi yeni bir ipe başlayacağım için yandaki boncuğun kemer kısmındaki 3 boncuktan geri dönüyorum arkadaşlar. Buraya en alttaki ipe bir düğüm atarak ipi sabitleyeceğim. Şimdi yine kemerden yandaki 3 boncuktan yukarı çıkıyorum. Artık ipim burada sabit durumda. Tekrar yandaki sıradan aşağı iniyorum. En alttan çıkıp ipi keseceğim arkadaşlar. Böylece ipi kesmiş oldum. Şimdi yeni sıraya başlamak için tekrar 65. sıraya geri döndüm. Burada bu sıranın içinden yukarı çıkıyorum. Kemere kadar geleceğim. Az önce yaptığım işleme benzer bir işlemi burada yapıyorum. Son ipin sırasında bir düğüm atıyorum. Ve kemerdeki 3 boncuğun içinden yukarı çıkıyorum.
Bu ipi de burada keserek işlemi tamamladım. Şu anda ipim sağlam durumda. Artık sanki ipimi hiç kesilmemiş gibi düşünerek devam ediyorum. İpi alta alıyorum. Şimdi sırada 66. sıram var. 66. sırada 3 kemer boncuktan siyahtan sonra 2 açık yeşil, 3 siyah, 3 mor, 5 açık yeşil, 2 koyu yeşil, 1 açık yeşil, 5 siyah, 4 koyu yeşil ve 2 açık yeşil kullanıyorum. 67. sırada 3 tane kemer boncuğundan sonra 7 tane siyah, 3 tane mor, 3 tane açık yeşil, 1 koyu yeşil, 1 açık yeşil, 7 tane siyah, 2 koyu yeşil ve 2 açık yeşil kullanıyorum. 69. sırada yine 3 tane kemer boncuğundan sonra 7 tane siyah, 3 tane mor, 1 siyah, 4 koyu yeşil, 3 açık yeşil ve 6 siyah boncukla sırayı tamamlıyorum. 72. sırada ise yine 3 tane kemer boncuğundan sonra 6 siyah, 3 mor, 6 siyah, 3 koyu yeşil kullanıyorum.
Son sırada da 11 tane siyah boncuktan sonra 2 koyu yeşille sırayı tamamlamış olacağım. Böylece kolyemizin motif kısmı tamamlanmış oluyor. Bundan sonra yapacağım iş kemer kısmını devam ederek başlangıçta olduğu kadar yapıp kolyeyi tamamlamak arkadaşlar. Arkadaşlar, kemerini de ördüğümüz takımızı tezgahtan çıkardık. İki ucuna da yarım santim kadar örme yapıp daha sonra kapamalarını takıp hazır hale getireceğiz. Yapmak isteyen herkese kolay gelsin diyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.